İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Türkiye ilk kez yatsı namazını müteakip kılınacak bir cenaze namazının heyecanını yaşıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca bu amaçla belirlenen İstanbul, Manisa, Yozgat ve İskenderun ilk cenazeyi kendi camilerinden kaldırmak için tatlı bir rekabet yaşıyorlar. Gün boyunca oldukça hareketli saatler yaşayan dört şehirde son durum nedir? Şimdi bunu öğreneceğiz. Evet, ilk olarak İstanbul Beyazıt'tayız. Ee, Kerem, sana az sonra döneceğiz. Sanırım İskenderun'dan bir salağa haberi var.
Tamam.
Aa, Sedat, oradaki son durumu bize aktarır mısın? Neler oluyor?
Ee, Burcu, e, öncelikle şunu söyleyeyim, bir yanlış anlaşılma olmuş. Ee, Sala değil, ikindi ezanıymış az önce okunan. Farklı bir tondan girilmiş sanırım, o yüzden bir yanlış anlaşılma olmuş. Sonuçta henüz burada resmi olarak ölen biri yok. En azından şu anda bize gelen bilgi bu yönde.
Ee, teşekkürler Sedat. Birazdan tekrar sana döneceğiz. Beyazıt Camii'nde Kerem'in yanında Sayın Mustafa Bingöl var. Ee, sanırım röportajı devam ediyor. Şimdi ona dönelim.
Ve Beyazıt Camii'nin gerçekten de Mustafa Bey'in söylediği gibi geçmişte e, biliyorsunuz merdiven boşluklarına e, merdiven boşluklarında ibadet edildiği için bir ceza alan bir mü- müminler ceza almıştı merdiven boşluklarında ibadet ettikleri için. Fakat şu sırada
Ama çok yanlış bence. Bence çok yanlış bir uygulama yapılmış.
Ee, az sonra Beyazıt Meydanı'na tekrar bağlanacağız. Ancak son gelişmeleri almak üzere mikrofonlarımız Manisa'da.
Burcu, şu an saat on yedi yirmi ve ölü yok. Ya şu an bir sessizlik var aslında burada. Ee, bu aradan faydalanarak ben size Muradiye Camisi hakkında biraz bilgi vereyim. Endülüs mimarisinin hakim olduğu bir cami. Ee, saflar sık tutulduğunda bin iki yüz mümin, belki bin beş yüz, belki iki bin. Ee, gerçekten hoş.
Ee, Pınar kesiyorum. Ee, Mustafa Bey ayrılmak üzere çünkü Beyazıt Meydanı'na gidiyoruz tekrar.
şunu söyleyeyim, siz e, Müslümansınız değil mi bu arada? Bu, evet, buralarda e, Müslümanların yoğun olduğu bir e, mahalle değil mi burası?
Tabii tabii ki. Evet, evet.
Çoğu evet, öncelikle neden İslam? Yani neden İslam?
Ee, Orhan, bize Yozgat'taki son durumu aktarabilir misin? İstanbul, İskenderun ve Manisa'dan önce bir ölüm gerçekleşebilir mi? Bilgiler ne yönde? Sence şansımız nedir?
Burcu, Yozgat'tan iyi akşamlar. Ee, açık konuşmak gerekirse burada ümitler tükenmek üzere. Her an vefatı beklenen e, prostat kanserli Malik Esvap'ın da ölmeyeceği ortaya çıktı. E, kendisi camdan halkı selamladı. İnsanlarda umut oldukça tükendi. Şehirde şu an için kurtardı. Şehirde şu an için ölümcül bir hasta yok. Ev kazalarından, garip ölümlerden medet umuyoruz. Ee, kader kısmete kaldı her şey.
Teşekkürler Orhan. Görünen o ki en büyük hareketlilik İstanbul'da Beyazıt Camii'nde yaşanıyor. Kerem'in yanında konukları var. Şimdi yine ona dönüyoruz.
Mikrofonlarımız Mayıs. Evet, şu anda curling, e, curling hastası e, Serden e, şeyi kaybettik. Kaybettik bir bir vefatımız var.
Allah rahmet eylesin.
Olayı dram, e, cenaze evinden çığlıklar falan geliyor ama olayı dramatize etmenin, hani ölenle ölünmenin ya da arkasından bağırıp çağırmanın şu anda bir anlamı yok.
Kerem, e, Kerem beni duyuyor musun?
Ancak e, sistematik olarak bir saat beklememiz lazım.
E, ölen yok Kerem.
Çünkü Beyazıt'taki hastamızın durumu da çok ağır. Eğer o ölürse ilk burada kılınacak yatsı namazı bu akşam kaldırılacak.
E,
Onunla dakika... Evet Burcu.
Kerem beni duyuyor musun?
E, ö, kalp masajı yapılıyor.
Ölen yok.
Şu, döndü mü geri?
Kalp masajı
Evet, şu anda e, enteresan bir enteresan bir gelişme oldu ve e, Samime e, Serden geçti. Tekrar hayata döndü ve
e, bu habere birazdan tekrar döneceğiz ancak şimdi bir son e, dakika gelişmesiyle bültenimize devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yol bakım ve onarım çalışmaları esnasında Yozgat'ın bir süredir var olmadığı fark edildi.